Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Horus Bo'yu almayacağız. Ben aldım kendim arkadaşlar. Videoya çekmeyi unuttum ne yazık ki. Arkadaşlar size Horus Bo'yu göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar Horus Bo efsane bir kostüm. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi efsane bir kostüm. Hatta arkadaşlar bende Mega Bo da vardı. Yani bununla beraber iki tane Bo skinim oldu arkadaşlar. Çok güzeller. Arkadaşlar bir de bildiğiniz gibi oyuna Demonic Bo gelecek. Yani Türkçesi de Şeytani Bo. Arkadaşlar onun ne zaman geleceğini bana sorabilirsiniz. O yüzden ben size söyleyeyim. Arkadaşlar o yakın bir zamanda gelecek. Yani Mayıs gibi gelecek. Mayıs ya da Haziran gibi gelecek arkadaşlar. Neyse arkadaşlar o zaman sizlerle beraber bir Horus Bo ile bir maç atalım arkadaşlar, değil mi? Azıcık bir kupa kasalım yani. Evet arkadaşlar şöyle başladık. Horus Bo gerçekten benim çok sevdiğim bir skin oldu arkadaşlar. Yani arkadaşlar Horus Bo benim Karanlık Mega Crow'dan ve Virüs 8 bitten sonra en sevdiğim skin diyebilirim arkadaşlar size. Çünkü çok güzel duruyor Horus Bo. Şöyle atışlarına bakar mısınız arkadaşlar? Şimşek mi ne atıyor? Arkadaşlar bunun kaybedişi süper. Kaybedişini de bir yerlerde görmüştüm. Piramidin içine giriyor. O piramidin içine falan giriyor. Kazanışı acayip. Kazanışı da gayet iyi. Aslında da kaybedişini ben daha çok beğendim arkadaşlar derken. Neyse arkadaşlar kaybedişini siz de görmüş olacaksınız. Bakın arkadaşlar. Bak. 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 Bak abi ya. Görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel bir skin bence. Arkadaşlar ilk defa bir kupa kasma videosu yapıyoruz ya. Sizce kupa kasma videoları daha çok gelsin mi? Gelsin diyorsanız yorumlara yazın. Yorumlarda belirtin. Şöyle devam edelim bir sorusu böyle oynamaya. Arkadaşlar süper bir skin ya. Yok böyle bir skin yok. Arkadaşlar bence bu 150 taş hak etmiyor. Arkadaşlar bence bu 300 olmalıydı. Çünkü acayip iyi bir kostüm arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Acayip iyi bir skin. Aynen. Team olarak da sen beni kesersin. Sen Shelly'sin ya. Sen beni kesersin aga. Arkadaşlar. Aa, aksesuar varmış. Aksesuar varmış. Öl. Tamam. Arkadaşlar son saniye kestik. Vallahi gördüğünüz gibi. Şöyle orta boş. Ben bir ortamı alırım. Şurada pusarım. Hadi bakalım. Arkadaşlar gelin olursa keseceğim direkt.
Ortaya bulaşmayın aga. Orta benim. Şöyle şöyle sen bir git. Ortaya bulaşmayın dedim mi? Dedim ben. Sen ne yaptın? Gittin bulaştın ortaya. Bulaşmayacaktın. Tamam tamam abi. Hop arkadaşlar az kalsın ölüyorduk öldüreceğiz diye ya. Ama ben bunu keserim. Ben bunu keserim yani. Beni gıcık etti o Rico ya. Şurada mı? Fazla uzaklaşmış olamaz. Aynen öyle orada. Oradasın. Şöyle vurdum. Şöyle yer mi? Yemez. Yer mi? Yemez. Şöyle. Arkadaşlar vurmaya çalışıyorum. Vurdum. Çok güzel vurdum. Şuradasın. Aynen. Hayır ya bak bu. Yapma bak. Ben de boyum, sen de boysun. Ya arkadaşlar. Abi. Neyse arkadaşlar dördüncü olduk. Artı 4. Arkadaşlar kazanışı da böyle. Şöyle göstereyim. Tahmin etmiştim ben kazanışın böyle olduğunu. Ana ekrandakiyle aynı. Arkadaşlar çok güzel ya. Çok güzel durmuyor mu arkadaşlar? Maça devam edelim. Hadi bakalım. Arkadaşlar acayip iyi ya. Aa, şurada direkt iki kutu var. Hiç aşağıya gidemem. Şunları ben bir alayım. Şunu da al. Tamam. Hadi bakalım gidiyoruz. Şunu da alalım. Üçlük olalım. Şöyle. Şurada bir var. Şurada bir var, görmediğimi sanıyor. Şurada bir Brock. Aha! İki Horus bu. Horus bu ne haber? Tamam. Arkadaşlar iki Horus bu karşılaştık. Görüyorsunuz. Aa. Aa. Neyse arkadaşlar ben bir daha kimseyle takım olmuyorum ya. Oğlum ihanet etti ya. Ya. Öf. Boş yere eksi yedik. Ne güzel iki Horus karşılaşmıştık arkadaşlar. Neyse devam edelim. Şöyle. Ortaya dalmayacağım. Ben şuradan bir üçlük olayım. Orta öyle. İkilik. Şunu da şuradakini de kırınca üçlük olacağım da dur. Leon. Neyse ben direkt üçlük olayım. Hiç bulaşmayacağım. Şöyle tamam. Leon bak ben buradayım. Bana bulaşma. Şöyle gidelim. Orada bir adet bul var.
Tara. Tamamdır, ben seni keserim ki. Ben seni keserim ki oğlum. Ben seni keserim ki. Bak bak, benim kilimin enerjisini çaldı. Vay pislik vay. Gel lan buraya. Bitireceğim oğlum seni. Buradan sana sağ kurtuluş yok Bibi. Şuradasın. Şuradasın. Geliyor geliyor. Tamam. Çat çat. Hayır, Daryl'a bak ya. Daryl'a bak ya. Hadi. Vur. Şöyle de vur. Vuramadım. Hayır, o bana ulti atacak. Ya ultiyi kaçmayı kullanacak ya da bana atacak. Aha. Hop hop, tamam, ultim doldu benim. Şöyle ortaya bir ulti basacağım. Orada biri varsa çıksın diye de yok. Tamam, Bibi ve Leon'la kaldık. Hop, ben şu sakızdan bir kaçayım da. Şu Bibi'ye de şuradan azıcık vurmaya çalışıyorum. Şöyle şöyle. Şöyle. Öleceksin. Aha orada. Leon. Sen ne yapmaya çalışıyorsun Leon? İkinizi de sıkıştırdım şuraya. Hadi çıkın, çıkabiliyorsunuz buradan ha. Hadi. Bibi tam girişte bombam var. Öldün ki, öldün ki. Sen de öl. Hayır hayır. İkinci olamam. Ama işte birincilik. Arkadaşlar işte bu. Böyle birinci olurlar be. Utku olmaz ya. Şuradan rahatsız etmeyi alacağım. Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bayağı iyi bir kostüm ya. Arkadaşlar ne yapak? Arkadaşlar ben size bir bug mı göstersem? Aynen arkadaşlar, ben size bir bug göstereyim. Arkadaşlar buradan Shelly'yi alıyorsunuz, tamam mı arkadaşlar? Shelly'nin yara bandı olacak dostluk maçında. Arkadaşlar buradan daha sonra nerede Bibi? Arkadaşlar Bibi gelip hemen seç oyna diyorsunuz. Arkadaşlar daha sonra Bibi'nin canı azaldığın her seferde canı yenilenecek. Şöyle göstereyim size. Tabii öncelikle biraz enerji toplayayım. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz gibi şeyin aksesuarını da kullanıyor Bibi. Şöyle şuradan şu kutuları ben bir alayım da. Tamam. Çat. Hop. Hop. Sen bir öl ya. Piper sağ ol. Ama sen benim kilimi çalmayacaktın.
Öleceğim öleceğim la, botlara da ölmeyeyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi canı yenileniyor. Gördüğünüz üzere canı yenileniyor. Şöyle sen de bir öl. Tamam. Şurada bir ölsün, göstereceğim artık arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, göstermeye başlayayım. Arkadaşlar şöyle gazla yürüyelim. Canı bir yerden sonra dolmaya başlayacak bir bin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere doluyor. Da, arkadaşlar gaz. Arkadaşlar gaza herhalde bir şey olmuş. Gaz bana bin bin vur. Aa tabii ya. Arkadaşlar Supercell gazda hayatta kalma bug'larını fixlemişti ya. Doğru ya. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı sakın ama sakın unutmayın. Görüşmek üzere.